Evet, bugün sizlerle yoldayız. İşte gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Gidiyoruz işte. Şeye gidiyoruz. Tekneye bineceğiz ama unuttum.
Bartın ili Amasra ilçesine mi gidiyoruz?
Evet. 3 saat sürer herhalde.
Bakacağız.
Bakalım. Öyle.
İstersen dondur.
Evet arkadaşlar, dönüyoruz. Şu an burada evet. Çıkıyoruz arkadaşlar.
Yusuf abi plaka iç.
Şu an otobandayız. Bir ara durduruyorum. Arkadaşlar otobanda değilmişiz ya. Otobana çıkacakmışız. Evet arkadaşlar, şu an otobana giriyoruz.
Az sonra.
Arkadaşlar birazdan otobana girecekmişiz. Ben yine karıştırdım ya. Yeşil ışıklar yanıyormuş. Şu an fren yapıyoruz. Burada durdurabilirim değil mi?
Geçtik şu an. Arabanın saati yanlış. Göstereyim size de. 6'ya 24 ama şu an 6'ya 16 geçiyor. Değişik. Arkadaşlar böyle. Arkadaşlar şu an aşağıya doğru gidiyoruz. Hadi. Arkadaşlar böyle camlar biraz kirli. Birazdan yol çalışmamız var şurada. Bura herhalde. Şura. Burada dağ gibi bir şey var arkadaşlar. Şurada. Görüyorsunuz. Arkadaşlar can kurtaran neydi?
Mevkisindeyiz.
He.
Bölgesindeyiz.
Tamam. Yolumuza yine devam ediyoruz. Birazdan yüzümü de gösteririm. Evet arkadaşlar şuradan dönüyoruz. Gözüktüğü kadar.
Serbest mi?
Aynen.
Bizi inşallah.
Buradan böyle. Buradan böyle dönüyoruz. Arkadaşlar burası böyle.
Bartın yolu. Bartın yoluna girdik arkadaşlar.
Kaç kilometre? 114. Birkaç saat oldu arkadaşlar kayda başlayan.
Parça parça çekiyor.
Evet. Kesiyoruz yani.
Evet.
Arkadaşlar şu an tünele gireceğiz. Tamam. Tüneldeyiz şu an. Birkaç dakika geçti aradan. Arkadaşlar böyle yine yeşil yeşil alan ağaçlarla dolu. Arkadaşlar aradan bir saat geçti. Ben uyuyordum o zaman. Şimdi buralardayız. Evet. Arkadaşlar buraya geldik. Şimdi gözüküyor mudur hiç bilmiyorum güneşten.
Bartın Nehir'deyiz. Bartın'dayız de.
Bartın'dayız.
Amasra'ya doğru yolculuğumuz devam ediyor.
Evet. Arkadaşlar tünele kadar geldik. Saat 9'da 18 geçiyor. 6 dakikaya oradayız. Arkadaşlar geldik. Arkadaşlar geldik ama o burası ne ya? Telefonu düşürmeyek bari. Kırılır mırılır ondan sonra. Arkadaşlar şu an gemideyiz.
Fatma hazır mısın? Başlıyor bizim zaten.
Amasra'da yolculuk başlıyor gibi.
Deprem olsa tam şaşardım zaten.
Yok.
Amasra'da çek kendini de çek bak böyle.
Kendimi çekiyorum ya. Videoya koyacağım baba. Ama YouTube'a. Diye. Arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba. Dişim çıktı. O yüzden bana ezik demeyin.
İrem Bilir burada. İrem Bilir E5.
Bana İrem Bilir deme. Benim soyadımı bilmesinler bari.
İrem.
Bilir değil de.
O soyad değil ki.
Ha.
Bu kardeşim. Bilirsiniz zaten. Şöyle
Ben YouTuber'ım.
böyle.
Kekocuyum.
Vallahi nasıl olacak hiç bilmiyorum.
Ben kekoyum arkadaşlar. Bana bulaşmayın.
Bir ara çekerim.
Çöp tenekesi bana köpek balığımış geldi çöp kutusu.
Arkadaşlar bir de böyle bir şey aldık.
Aynı renk ya.
Böyle bir şey var. Bir de şöyle bir şey var. Dur. Baba.
İyi.
Bakın arkadaşlar bir de taş aldık.
Can kurtarmaz.
Arkadaşlar.
Arkanıza bakmayın.
Böyle gemideyiz şu an. Vallahi hiç mutlu değilim. Arkadaşlar çalıştı.
Hiç sevmiyorum.
Ses geliyorsa. Arkadaşlar şu an motor çalıştı. Gemi değilmiş. Arkadaşlar şu an gidiyoruz. Gösteririm. Şu an gidiyoruz. Arkadaşlar ihtar yerim diye videoyu durdurdum. Arkadaşlar şu an gemideyiz. Neydi unuttum ya. Arkadaşlar çekeyim size de göstereyim. Böyle.
Instagram'dan nasıl
Burayı böyle. Burası böyle.
Arkadaşlar gemi gibi bir şey ama bilmiyoruz. Hala devam ediyoruz bilmeye. Arkadaşlar böyle yine çekiyorum. Aa, arkadaşlar işte şura mıdır nedir? Oradaydık herhalde. Öyle hatırlıyorum. Arkadaşlar böyle burası da Amasra'yı geziyoruz. İşte Amasra böyle. Arkadaşlar ilk defa gemi biliyorum. Çok değişik şey, gemi değil de bir şey değil, unuttum. Arkadaşlar bakın tavşan adası. Öyleymiş. Orayı çekiyorum şu an. Herhalde şu an şuraya gidiyoruz arkadaşlar. Öyle biliyorum. Buradayız şu an. Şuraya gideceğiz herhalde. Gösteremiyorum. Arkadaşlar yine burayı çekiyorum. Şimdi nerede olduğumuzu gösteririm. Arkadaşlar şurayı çekiyorum. Buraya geldik. Şu an öyle çekiyorum. Arkadaşlar yine buraya çekiyorum. Öyle. Arkadaşlar yine bu sefer de şurayı çekiyorum. Böyle. Bir dakika. Tamam. Çektim. Arkadaşlar şu an buradaki şeyi çekiyorum. Telef hakkı olmaz. Arkadaşlar şimdi de burayı çekiyorum. Arkadaşlar şimdi arkaya çekiyorum. Böyle gösteremiyorum ya. Burada da arabalar var. Öyle biliyorum. Şura cami. Tamam. Burayı geçiyoruz şu an. Geçiyoruz. Evet arkadaşlar şu an burayı çekiyorum. Burası da bir yer işte. Ev gibi. Yani evler var işte. Onları çekiyorum. Telif hakkı olmasın diye yüksek sesle konuşuyorum o yüzden. Arkadaşlar şeffaf şeyler görürseniz deniz anası. O yüzden bunlar yani. Arkadaşlar yine denizi çekeceğim. Telefonu düşürmeyiz inşallah. Düşürürsek de kötü şeyler olur. Eski telefonunki gibi olur ya. Arkadaşlar bir de burası var. Bakın martılar mıdır nedir onlar? Herhalde martılar ama arkadaşlar şu an denizi çekiyorum. Keşke olmasa şu telif hakkı ya. Arkadaşlar şu an burayı çekiyorum. Böyle burası. Yani ilk defa gemi gibi şey biliyorum. Arkadaşlar bir de burasını çekeyim dedim. Böyle. Burayı da çekiyorum. Amasra olmazsa gelirsiniz. Ankara'da güzel bence. Böyle yani. Arkadaşlar bakın bir de burası var. Gösteriyorum işte. Arkadaşlar bir de şurası var. Çok değişik bir yer ya. Öyle değil mi?
Arkadaşlar böyle burası. Burayı da çekiyorum. Arkadaşlar bir de böyle çekiyorum. Telefonu düşürmem. Arkadaşlar bir de burayı çekiyorum böyle. Arkadaşlar bakın bir de burayı gösteriyorum. Böyle. İşte. O da yeni bir yer var. Böyle arkadaşlar. Burayı da çekiyorum. Bir de burayı çekiyorum arkadaşlar. Çektim mi hiç bilmiyorum. Vallahi. Hayır. Arkadaşlar şimdi Tavşan Adası'na geldik. Öyle biliyorum. Aynen yani. Şimdi tavşan var mıdır hiç bilmiyorum. Arkadaşlar bir de burayı çekiyorum. Böyle gözüküyor mudur hiç bilmiyorum. Ben de gözükmüyor. Arkadaşlar şimdi telif hakkı yok. Arkadaşlar şimdi de burayı çekiyorum işte. Böyle değişik şeyler var. Nedir bunlar? Küp müdür? Küp gibi bir şey, düşeceğim ya. Videoya kaydediyorum işte. Böyle. Arkadaşlar şimdi şuraya gidiyoruz. İşaret ettiğim yer. Yakınlaştırırsam görürsünüz tabii ki. Arabalar da var lan. Yok mu? Yok.
Ha, yok yok.
Arabalar yok arkadaşlar. Yok. Arkadaşlar deniz feneri midir nedir bir şey buldum ben. Arkadaşlar şimdi burayı çekiyorum. Böyle. Sallantı yok hiç şimdi. Az önce bayağı sallanıyordu neredeyse. Bakın orada da bir tane gemi var. Şimdi şuraya gidiyoruz. İstanbul gibi ya.
Tavuk.
Amasra'ya siz de gelin. Biz taş aldık. Taş da alırsınız. Her şey satılır, alırsınız yani. Aha arabaları buldum ya. Arabaları buldum. Bakın gidiyor. Miu. Arkadaşlar şimdi burada işaret ettiğim yerde sona geleceğiz. Orada bitiyor yani turumuz. Arkadaşlar bence siz de gidin. İyi bir yer. Burada şeyler de alırsınız yani taş alırsınız boyalı. Ben mavi aldım mesela. Lacivert vardı. Ama ben lacivert almadım işte o yüzden. Bakın gemiler de var. Gemi midir nedir öyle şeyler. Bakın bu da deniz. Böyle. Böyle işte. Amasra'yı bence siz de gelin ya. Evet arkadaşlar şu an turumuzun sonuna geldik. Öyle biliyorum. İneceğiz, videosu şeyi de gösteririm. Şimdi arkadaşlar şimdi inmeye başlayacağız. Ben kaydı durduracağım. Arkadaşlar şimdi çıkıyoruz.
De gelebilir miyim?
Bence güzeldi. Siz de gelin Amasra'ya, gezersiniz. Arkadaşlar böyle bir taş alırsınız. Mavi 50 lira bunlar. Öyle biliyorum. 50 lira diye. Böyle yani. Arkadaşlar şu an arabadaydık zaten. Birkaç dakika mı ne oldu?
Güzelce Lav sütunlarını görmeye gidiyoruz.
Evet, 35 dakika önce arabadaydık değil mi?
Evet.
Yola çıktık. Kimin ayırdım lan yine? Heh. Neyse. Şimdi yoldayız zaten. Honda'dayız. Bir 4 dakika mı ne kaldı? Size orayı göstereceğim.
Nereye göstereceksin?
Deniz var orada işte. Orayı göstereceğim.
Lav sütunlarını göstereceksin.
İlk defa yüzümü gösteriyorum ha.
Bu da benden hediye olsun size.
Evet. Bir daha yüzümü gösteririm değil mi baba?
Olabilir. Videoda mısın şu an?
Evet. Mesaj geliyor. Neyse. Biz birazdan oraya varak. Arkadaşlar yine biraz geçti. Yani şeyi durdurdum.